Merhabalar, umarım hepiniz iyisinizdir. Bildiğiniz gibi Amazon hesap sağlığında video görüşme bir önem arz ediyor. Video görüşmede nelere dikkat etmeliyiz, adım adım süreç nasıl işliyor, bunu birlikte inceleyelim. Şimdi video görüşmeye hazırlanmadan önce bizim hangi sorulara muhatap olabileceğimiz önem arz ediyor. Burada sıkça sorulan soruları biz sizler için derledik. Burada mağaza adının sorulması, adresin sorulması, Kanada'da hangi depoya, eğer online arbitraj iş modelini yapıyorsanız, Kanada çalışıyorsanız, Avustralya'da çalışıyorsanız hangi depoya ürünlerin gittiği, banka ekstrelerinin gösterilmesi, ödemeyi nasıl aldığımız gibi sorular bizlere sorulabiliyor. Bu sorulara çalışıp girerseniz da sizler için daha sağlıklı bir süreç oluyor. Bir diğer başlık, bu süreç bizim için nasıl başlıyor? Öncelikle bize bir mail geliyor. Mailin içerisinde video görüşmeye girebileceğimiz bir link mevcut. Bu linke tıklayarak devam ediyoruz. Eğer ki bu mail bize gelmediyse performans bildirimlerini kontrol edin. Performans bildirimlerine de düşmüş olabilir veya mailleriniz arasında gözden kaçmış olabilir. Onun için performans bildirimlerini kontrol etmek bizler için faydalı. Bu linke tıkladıktan sonra karşımıza gördüğünüz gibi böyle bir panel gelecek. Burada bizim kimliğimizi, banka hesap özeti veya kredi kartı hesap özetimizi, şirket evraklarımızı veya faturalar istiyorsa faturaların zincirini istiyor. Opsiyonel başlıklar da var. Zorunlu olmayan başlıklar, yani bunları yüklemek zorunda değilsiniz. Fakat diğer başlıkları yüklemek zorunlu. Yüklediğiniz evraklar fiziken yanınızda olmalı. Örnek veriyorum, kimliğinizi yüklediyseniz kimliğiniz yanınızda olmalı. Banka hesap özetini yüklediyseniz banka hesap özeti çıktı olarak yanınızda olmalı. Bunlara dikkat ettik. Devam edelim. Bu işlemleri yaptıktan hemen sonra dil seçeneğini seçiyoruz. Yani biz görüşmeleri Türkçe olarak girebiliyoruz. Türkçe görüşmeye girerken de gördüğünüz gibi burada dikkat etmemiz gereken yine başlıklar var. Bunların hepsini okeyliyoruz. Burada ne diyor bize? Kameramızın aktif olması, teknik bir sorun yaşamıyor olmamız, mikrofonumuzun aktif olması gibi bunlardan hepsine emin oluyoruz ve sürecimize devam ediyoruz. Şimdi böyle bir ekranla karşılaşırsanız teknik hata almış olabilirsiniz. Herhangi bir endişe etmeniz gereken başlık değil. yirmi dört saat içerisinde geçiyor. Çerezlerinizi temizleyip tekrar girip devam edebilirsiniz. Burada da bir sıkıntı yok. Bu teknik hatayı dediğim gibi bu şekilde aşabilirsiniz. Bu teknik hatayla karşılaşmazsanız karşınıza çıkacak olan ekran buradaki video görüşme paneli. Gördüğünüz gibi sekiz on bir dakika sonra video görüşmenin başlayacağını söylüyor. Hazırlıklarınızı yapmış, çıktılarınızı almış, kimliğiniz yanında ve sürece başlayabilirsiniz. Operatörünüz varsa, hesaba hakim olan yöneten kişi başka birisi ise o da sizinle birlikte katılabilir. Onun da kimliğini göstermesi gerekiyor. Bu görüşmeden sonra bizlere bir mail gelecek. Bu mail içerisinde bizden birkaç evrak istenecek. Burada istenilen evrakları, aslında biz o görüşmeye girmeden önce yüklediğimiz evrakları bu mail adresine tekrardan gönderiyoruz. Tabi burada dikkat etmemiz gereken başlıklar var. Burada P D F'de not olarak düştük bunları. Bu gönderimleri sağladıktan sonra da en son bize artık F B A sürecimize devam edebileceğimiz herhangi bir sorun olmadığı noktada bir bildirim geliyor. Bu P D F'i yorumlar bölümünde Amazon hesap sağlığı yazan arkadaşlarımıza ekibimiz gönderecek. Umarım sizler için hem faydalı bir video hem de faydalı bir P D F olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.